Aldığımız bir mağlubiyet var. Ve acı olan taraf çalıştığımız ve söylediğimiz pozisyonlarda, hücum opsiyonlarından yediğimiz goller. O daha da sinirlendiriyor. Çünkü Giresun 75. dakikadan sonra en çok fazla gol atan takımı en çok gollerini 75. dakikadan sonra attılar. Nitekim ikinci golü de biz o şekilde yedik. 1-0 öne geçtik. İkinci yarı oyuna çıktığımızda 1-1 yakaladık ve oyun bizim elimizdeydi. Ve yakaladığımız pozisyonlar oldu. Ama maalesef rakibin uzun toplar ve geçişlere cevap veremedik. Nitekim maçı böylelikle kaybetmiş olduk.
Soru var mıydı? Buyurun.
Gökhan Aktaş, Yeni Giresun Gazetesi. Hocam ilk yarı daha çok savunma ağırlıklı oynadınız. Biz en azından o şekilde gördük. Ama ikinci yarı gerçekten oyuna
Hücumda gol atamıyoruz. İlk yarı belki siz öyle görmüş olabilirsiniz ama ilk yarıda da 2-3 tane gol pozisyonumuz var. Hatta oyunun başında bir pozisyon var. İlk yarıda da pozisyonlar vardı. Sadece değerlendiremedik. O zaten en büyük sorunumuz. İkinci yarıda söylediğiniz gibi oyunu kontrol altına aldık. 1-1 yakaladık. 2'yi de atmamız gerekirken uzatmalarda kontrataktan yediğimiz ikinci bir gol oldu. Basit bir gol. Hem önde topu daha iyi tutmamız lazım. Tutamadık. Hem defansta defans aksiyonlarımızı daha iyi uygulamamız lazım. Onu da yapamadık. Ondan dolayı maçı 2-1 kaybettik.
Buyurun.
Murat Bayraktar, Yeşil Giresun Gazetesi. Hocam karşılaşmaya Giresunspor iyi başlayan tarafta golü de buldu. İlk yarının son uzatma dakikasında 2-0 da yakalayabilirdi. İkinci yarıya daha iyi başlayan bir Antep beraberliği yakaladı. Şöyle oyuna Antep anlamında baktığımızda Figueiredo bu maçlarda öne çıkan oyuncu olarak öne çıkıyor. Savunmada da çok basit hatalar yapan bir Gaziantep var. Takım savunmasında sıkıntılarınızı aşamadığınızı görüyoruz son haftalarda da. Bir de maçın 2-1'lik skorun adil bir sonuç olduğunu düşünüyoruz.
Tabii siz Giresun'u övmekten yola çıktınız da ben sizin gördüğünüz gibi oyunu görmüyorum. Çünkü siz 2-0 yakalayabilirdi, 1-0 geri düşebilirdi Giresun. Onu da söylemeniz lazım o zaman oyunun başlarında. Nitekim Giresun kendi evinde kontrataktan attığı iki tane gol var. Oyuna hükmeden bir Giresunspor yoktu. Evet, pozisyonlara girdi ama Gaziantep Futbol Kulübü de yeterince gol pozisyonuna girdi ve rahatlıkla bugün maçı kazanabilecek durumdaydı. Sadece biz pozisyonlarımızı iyi değerlendiremedik ve yaptığımız Defanstaki hatalarımızdan ve önde sonuçlandırmaları bitiremediğimizden dolayı kaybettiğimiz maç zaten bizim ana sorunumuz o. Geçen hafta da aynı şekilde söyledim Beşiktaş'a karşı. Zaten pozisyonlarımızı daha iyi değerlendirebilsek Gaziantep Futbol Kulübü çok başka bir yerde olacak. Bir de elimizdeki kadro derinliğine bakmamız lazım. Sonuçta tek bir forvetle oynuyorum. Bir tane forvetim var. Oyuncu değiştirmekte bazı sıkıntılarımız var. Zaten iki futbolcumuz sakatı, Lazar sarı cezalısı ve Lazar'da sakatlığı var. Zaten orada kısıtlıyız. Elimizde bütün imkanlarla en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Başka soru var mı? Buyurun.
Murat Yurduz'un Giresun Tarafsız Gazetesi. Hocam, hakem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yorum yok. Her şeyi söyle tahmin ederim.
Başka soru yoksa bitiriyoruz. Teşekkürler ilginiz için.